Ama şimdi diyor ihtiyacı yokken güvercini öldürdüyse, ihtiyacı varsa diyor besmeleyle kesecek diyor. Yani mesela kendin öleceksin icabında bir şey yemen lazım, onu buldum falan. O ayrı bir şey. Ama bir hacetin yok, ihtiyacın yok, zaruretin yok. Gittin güvercine zulüm etti. Feyekullahu Teala. Ha, kıyamet günü o güvercin gelecek. Gök gürültüsü gibi inim inim inleyecek. Yekul ya Rabbi sel hâzâ lem yezbah bi gayri hâce. Ya Rabbi sor buna. Ben ne lazımdım ona da beni öldürdü? Ne lazımdım? Zarureti mi vardı? Haceti mi vardı? Bir şey yoktu. Niye beni böyle zulmetti, eziyet etti beni? Öldürdü böyle. Feyekullahu Teala ene âhidun leke hakkake. Sen dur, şimdi senin hakkını alacağım, Allah buyuracak. Nasıl bir Allah var Celle Celaluhu? Benim Allah'ım böyle Allah. Kimsenin hakkını kimseye bırakmaz.